Evet arkadaşlar, bugün yine Bağlarbaşı Spor Kulübü'ne bir siparişimiz var. Sipariş videosunu çekelim diyoruz. Şimdi siparişe gidiyoruz. 160 TL alacağız.
Evet arkadaşlar, yarım ekmek köfte 160 TL. Sizi de bugün bekleriz Bağlarbaşı Izgara Evi'ne.
Evet. İleriyi çekiyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yol böyle. Buraya sipariş getirmeyi çok seviyoruz. Şöyle. Yusuf da şöyle elinde. Yusuf ekmeğimizi göster. Siparişimiz şöyle arkadaşlar. Biraz da sen de çek. Evet arkadaşlar, böyle bir sipariş.
Birazcık sesli konuş lan. Sesli konuş, sesli.
Evet arkadaşlar, böyle bir siparişimiz var.
Sesli.
160 TL. Siz de bir gün bekleriz.
Devam.
Arkadaşlar, siz de bugün Bağlarbaşı Izgara Evi'nde görmek ve duymak isteriz. Şöyle köftemiz var. Her şey, yani köftemiz yarım ekmek olarak 160 TL. İnşallah bugün gelirsiniz.
Altay ve Yusuf 10 kodunu kullanarak 15 lira indirimde alabilirsiniz.
Evet.
Arkadaşlar kampanya 2 gün sonra bitiyor, haberiniz olsun.
Sizi bekleriz. 2 gün sonra maalesef bu kod geçerli değil arkadaşlar. Ama siz 2 güne yetişirsiniz.
Hava çok güneşli ya.
Ben biliyorum, siz 2 güne halledersiniz.
Bir abonemiz var şu an. O da Altay.
Evet, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi de seviyoruz. Hep sağlıklı kalın. Başladı.
Evet arkadaşlar, şimdi siparişi götürmesinden geçiyoruz. Verebilmek için Bağlarbaşı Spor Kulübü'ne girişimizi yapıyoruz.
Şöyle geçiyoruz. Arkadaşlar, Bağlarbaşı Spor Kulübü'ne gelen var mı? Yorumlara yazmanızı bekleriz. Kafeterya bölümündeyiz. Evet, şöyle girdik.
Sağdan aşağı çok daha götürüp
Evet arkadaşlar, sağımız böyle.
Sahayı niye çekiyorsun?
Yusuf da şöyle gidiyoruz.
Şimdi
İçeride videoyu durdurmayacağız bu sefer. Bir siparişi nasıl teslim ettiğimizi de göstereceğiz.
evet arkadaşlar.
Bir önceki videoda sadece post makinesini çekmiştik. Şimdi
Bu sefer nakit alıyoruz galiba. Nakit alıyoruz.
direkt Altay beni çekiyor.
Evet.
İçeride.
Şöyle nakit çekeceğiz artık. Post makinesi Ercan amcada olduğu için alamıyoruz. Şöyle Yusuf.
Sandım.
Arkadaşlar şöyle Bağlarbaşı Spor Kulübü'ne giriyoruz siparişimiz için. Siparişi vermek için yukarı çıkıyoruz. Şöyle çekiyoruz. Evet şöyle yarım ekmek. Evet arkadaşlar. Şöyle kahvedeyiz. Yarım ekmek köfte isteyen var mı Bağlarbaşı'nda? Şöyle sipariş. Yarım.
Abi köftesi mi?
Evet şöyle Yusuf.
Abi köfte sizin mi? Gel ocağa soralım.
Evet arkadaşlar siparişi veriyoruz.
160 160.
160 TL şöyle. 100 ve şöyle arkadaşlar veriyoruz. Siparişimizi böyle sahibine teslim edildi. Ve şöyle gidiyoruz.
Afiyet olsun.
Yine bekleriz.
Nereden geliyorsunuz?
Bağlarbaşı ızgara evinden.
Ercan'ın oradan mı?
Aha.
Evet abi.
İyi, tamam oğlum.
Evet arkadaşlar şöyle çıktık. Yusuf beni çeksene.
Durdursaydım bari.
Arkadaşlar siparişimiz sahibine teslim edildi. Bir sonraki şeyde görüşürüz.
Görüşürüz demeyelim. Dükkanı orada kapatırız işte.
Evet. Biraz konuşalım sizle.
Evet. Arkadaşlar şimdi parayı sayıyoruz.
Sizden ricamız ne olur kanala abone olmak ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
100, 150, 160 tam vermiş. Parayı sesini dinleyin arkadaşlar. Katır kutur. Ses katır kutur.
Evet Yusuf böyle ilerliyoruz.
Evet Altay yardımcı personelim. Kameraman ile birlikte gidiyoruz. Bak kaleye bak.
Ha, kaleleri gösteriyorum arkadaşlar merak ettiniz diye. Neyse geri dönüyoruz.
Sensiz hayat ne yıllara ne
Yusuf ve ben buraya sipariş getirmek için çok mutluyuz. Yusuf şöyle ilerliyor. Yusuf, diyecek bir şeyin var mı?
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet. Helikopter! Helikopteri gösteriyorum size.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.